Son zamanlarda trend olan başka bir konu var aslında. Yani yaşam koçluğunu biraz konuştuk, kurumsal koçluğu da konuştuk. Takım koçluğu nedir? Hangi durumlarda, hangi takımlar, işte futbol organizasyonları mı, sivil toplumlar mı, dernekler mi, takım küçük gruplar oluşma, oluşturmakta ve onları yönetmekte zorlanıyorlar. Bu konuda fikirlerinizi almak isteriz.
Şimdi malumunuz olduğu üzere bir dönem, ne diyelim ona, doksanlı yıllardan önce I Q'su yüksek insanları aynı çatı altında toplamak bir modaydı.
Evet.
İşletmeler personel seçerken hemen I Q testi yaparlardı. Ama şu görüldü, sürekli zeki insanları o işe uygun olmayan yerlere bir de e, monte ettiğinizde, yerleştiğinizde o çok zeki insanlar size sorun çıkarıyorlar çünkü zekiler.
Zekiler, evet.
Yani sadece I Q'nun kurumların ihtiyaçlarını çözemeyeceği tespit edilince işte duygusal zeka gündeme geldi. doksanlı yıllarda bir furya başladı. Efendim empati yapan insanları da işe alalım vesaire gibi. E, vaktimiz yeterli olmadığı için ayrıntılara çok fazla girmek istemiyorum.
Tabii özet halinde. Zaten burada bir ikramda bulunuyoruz hocam. Yoksa e, bizlere müracaat edecekler kendilerine özel çözümler için. Ama biz biraz özet ve kuş bakışı geziyoruz. Takım koçluğunun tarihçesi ve kimler takım koçluğu almalı, alanlar ne fayda gör-, gördüler?
Evet, evet, evet. Evet.
Ben esas bu noktadayım.
Şimdi e, onu şöyle özetleyelim. Bir bireyin I Q'su istediği kadar yüksek olsun, e, duygusal zekası istediği kadar yüksek olsun. Günümüzde ben bir dehayım, istediğimi yaparım dönemi bitti. Teknolojik çağda yaşıyoruz. Teknolojik imkanları kullanabilmek için bizim network'e ihtiyacımız var. Gruba ihtiyacımız var. Cemiyete ihtiyacımız var. Uluslararası düzeyde network'e ihtiyacımız var. Yani takım deyince aklımıza beş altı kişilik genelde literatürde bir e, grup gelir. Hani grubun daha küçüğüdür takım.
Evet.
İşletmeleri sadece dikey organize ederek, dikey hiyerarşik yapıyla artık günümüzde etkin ve verimli yönetme dönemi bitti. O yüzden yatay yapılanma diyoruz. Hatta mümkünse sıfır hiyerarşi diyoruz. Şimdi sıfır hiyerarşi deyince bazıları itiraz ediyorlar. Diyorlar ki sıfır hiyerarşiyle kurum mu yönetilir? Sıfır hiyerarşiden kasıt şu: bireyin kendisini hür hissedip planlamasını, organizesini, yürütmesini, kontrolünü o takım içerisinde yapabilme e, rahatlığını bulması gerekir. Neden beş altı kişilik takımlar? Olay şu, biraz önce verdiğimiz örnekteki gibi kurum büyümeye başladıkça sorunlar artıyor. Ee, hantal organizasyonlar ortaya çıkıyor. Ve üst düzey yönetim genelde artık çalışanlardan yeterli desteği alamadıklarına dair şikayetlere başlıyorlar. Halbuki o çalışan aynı yeteneğe sahip yine. Fakat aynı derecede olaya ortak değil artık. Hani katılımcı yönetim tarzı ifadelerimiz var. Fakat siz dikey hiyerarşik yapı içerisinde istediğiniz kadar katılımcı yönetim deyin, prim usulü çalışma deyin vesaire. Bunlar artık günümüzün jenerasyonunu e, tatmin etmiyor. X jenerasyonuyuz. Y jenerasyonu şu anda, Y jenerasyonu iş dünyasında hakim olmaya başladı. Z jenerasyonu geliyor. Bunlar teknolojiye açık olanlar, çabuk sıkılanlar ama bir taraftan da yeniliğe açık olan insanlar. Bizler gibi değiller.
Evet.
Belki çok çalışmayı sevmiyorlar ama daha az sürede daha fazla katkı sağlamak istiyorlar ve kendi özel yaşantılarına da vakit ayırmak istiyorlar.
Kesinlikle.
Şimdi bu insanları, tabii bu insanları dikey hiyerarşik yapı içerisinde eski klasik işletmecilik usulleriyle ikna etmeniz çok zor.
Ondan hiç taviz vermiyorlar.
İşte tam burada takım olayı devreye giriyor. beş altı kişilik takımlar meydana getirin. Hatta içlerinden kendi takım liderlerini kendileri seçsin. Bakın biz müdahale etmiyoruz. O takım kendi projesini oluştursun, planlamasını yapsın, organizesini yapsın, motivasyon araçlarını ortaya koysun, kendi denetimle. Ha biz ne yapacağız? Anne baba olarak veya yönetici olarak.
Neler yapabiliriz?
Neler yapacağız? Uzaktan takip, kontrol bizim için yeter. Biz stratejik işlere vakit ayıracağız. Aile bazında anne babalar stratejik işlere vakit ayırmıyorlar. Dikkat edin, genelde günlük rutin işlerle vaktimiz geçiyor. Böyle şirketleri görüyorsunuz, kurumları görüyorsunuz. Üst düzey yönetici genel müdür aslında alt düzey bir yöneticinin, hatta çalışanın, bir emekçinin yapabileceği, kafa yorup çözüm üretebileceği bir konuyu genel müdür koltuğundaki şahıs düşünüyor. Sonra da dert yanıyor. Niye yardım etmiyorlar diye. Yardım etmezler. Onlar kendilerini geriye çekerler. Takım çalışmasının faydasını böyle özetleyebiliriz. Takımı kurduğunuzda yönetimdeki dört adım var. Planla, organize et, yürüt, yani motive et, iletişim kur ve denetle. O aşamalarda onlara bıraktığımızda biz uzaktan stratejik denetimi, stratejik planlamayı yaptığımızda insanların davranışlarının güçlendiğini görüyoruz. Zaten motivasyon kavramının en önemli e, ne diyelim püf noktası e, davranışlarda sürekliliğe yol açması. Yani başlaması yeterli değil, devam etmesi ve sonuç alması gerekiyor. Takımın içerisinde birey kendisini değerli hissediyor.